Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere 4 Kasım haftasında piyasada neler olduğundan ve 11 Kasım haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. BIST 100 endeksi 4 Kasım haftasına 8862 puan seviyesinde başladı. Haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul gelen negatif sürprizli enflasyon verisi sonrası sert satışlar kaydetti. Faiz indiriminin öteleneceği endişesiyle de bankalar, beyaz eşya sektörü, GYO, otomotiv sert geriledi. Salı gününe geçtiğimizde satışların devam ettiğini gözlemledik ancak endeks hafta başına göre biraz daha sınırlı satış kaydetti. Hafta ortasında Borsa İstanbul'un Amerika seçimlerinin galibi olan Trump'ın zaferini kutladığını izledik. Endeks genele yaygın bir yükselişle %3'e yakın yukarıda kapanış kaydetti. Yükselişte bir diğer sevindirici sinyal de hacimlerdeki artış oldu. Savaşın bitme beklentisiyle Rusya'da iş yapan Anadolu Efes'te ve Enka'da sert fiyatlanmalar kaydedildi. Perşembe gününe geçtiğimizde Borsa İstanbul'un kapanışa doğru gelen alımlarla yükselerek 9000 direncinin hemen altında kapattığını gözlemledik. Yükselişlerde bankalarda başı çekti. Haftanın son işlem gününde ise Borsa İstanbul enflasyon raporu toplantısında verilen güvercin mesajlar sonrasında güçlü bir yükselişle 9200 direncinin hemen altında haftayı kapattı. Genele yaygın diyebileceğimiz yükseliş hacimlerindeki artışla da desteklendi. Vadeli tarafta açık pozisyonların azalması da piyasa için pozitif bir sinyali oluşturdu diyebiliriz. Yurt dışı tarafta haftanın son işlem gününde Amerikan endeksleri seçim ve FED kararındaki belirsizliklerin de ortadan kalkmasıyla pozitif yönde günü tamamladı. Michigan Üniversitesi enflasyon beklentilerinde ise kısa vadede bir miktar azaltılmış olsa da uzun vadede enflasyon beklentisinde bir miktar artış söz konusu oldu. Avrupa endeksleri de günü kayıplarla sonlandırdı. Haftanın son işlem gününde dolar endeksi de geleneği bozmayarak yükselişine devam etti. G10 para birimleri içinde Amerikan doları karşısında değer kazanan tek para birimi Japon yeni olurken gelişmekte olan ülkelerde Şili, Meksika pesoları ve Güney Afrika randı %1,5'un üzerinde kayıplarla başı çektiğini gözlemledik. Euro dolar paritesinde geri çekilmeler %1'i aşsa da bu düşüş kalıcı olmadı. 1.0815'te güne başlayan parite 1.0687'ye kadar geriledi ve %0.79 kayıpla 1.0718'den günü tamamladı. Ons altın dar bir bantta hareket etti ve günü negatif tarafta sonlandırmış oldu. Petrol, Çin teşvik paketlerinin beklentileri karşılamamasıyla negatif bir günü geride bıraktı. Aktif vadeli kontratlarda Ham petrol %2.49 kayıpla 70.43, Brent petrol %1.95 kayıpla 73.96'dan da işlem gördü. Haftanın son işlem gününde tahvil piyasasında volatil bir haftadan sonra karışık bir görünüm hakimdi. 2 yıl vadeli tahvil getirisi %4.25 seviyesinden, 5 yıl vadeli tahvil getirisi %4.19 seviyesinden, 10 yıl vadeli tahvil getirisi %4.30 seviyesinden ve 30 yıl vadeli tahvil getirisi de %4.47 seviyesinden işlem gördü. 5 yıllık ülke risk primi CDS'de 258 seviyelerini görmüş oldu. 11 Kasım haftasında yurt içi tarafta ekonomik takvimde 11 Kasım Pazartesi günü, yani bugün Eylül ayı sanayi üretim verisi açıklandı. Aylık %1.6 artış kaydederken yıllık %2.4 daraldı. Ayrıca işsizlik oranı verisi de geldi. İşsizlik oranı aylık %8.6 olarak açıklanmış oldu. 12 Kasım Salı günü cari denge verisi var. Tahminimiz 2.8 milyar dolar cari fazla gelmesi yönünde. Ayrıca yıl genelinde de 12 milyar dolar cari açık gelmesini bekliyoruz. Aynı gün perakende satışlar verisini de takipte olacağız. Perşembe günü brüt net döviz rezervlerini, Thomson Reuters birinci tüketici görüş anketini takip edeceğiz. Haftanın son işlem gününde ise yıl sonu tüketici fiyat endeksini ve bütçe dengesini takip ederek haftayı noktalayacağız. Yurt dışı tarafta pazartesi günü Japonya tarafından gelen cari hesaplarla başlamış olduk. Salı gününe geçtiğimizde İngiltere tarafından açıklanacak olan işsizlik oranı, işsizlik hak başvurusu, ortalama kazanç endeksi, istihdam değişikliği verilerini takipte olacağız. Aynı zamanda Almanya enflasyon verisini takip edeceğiz. Akşam saatlerinde Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da OPEC aylık raporunu takip ederek günü noktalayacağız. Çarşamba günü, yani hafta ortasında Avrupa Merkez Bankası politika toplantısı ile güne başlayacağız. Arkasından Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da enflasyon verisini takip edeceğiz. Perşembe gününe geçtiğimizde ise İngiltere tarafından açıklanacak olan gayri safi yurt içi hasıla verisini, sanayi imalat üretimini, ticaret dengesiyle güne başlıyor olacağız. Arkasından Avrupa tarafından gelecek olan gayri safi yurt içi hasıla verisini ve sanayi üretimini takip ederek devam edeceğiz. Ayrıca Avrupa Merkez Bankası PPK tutanakları yayınlanacak. Akşam saatlerine doğru da Amerika tarafından gelecek olan işsizlik haklarından yararlanma başvurusunu, üfe verisini, Enerji Bilgisi İdaresi ham petrol stoklarını takip edeceğiz. Cuma günü, yani haftanın son işlem gününe geçtiğimizde ise Japonya tarafından gelecek olan gayri safi yurt içi hasıla verisi ve sanayi üretimi, Çin tarafından gelecek olan da sanayi endüstri üretimi verisiyle güne başlayacağız.
Sonrasında Amerika tarafından gelecek olan perakende satışlar verisini, ithalat, ihracat fiyat endeksini, sanayi imalat üretimini takip ederek de haftayı noktalayacağız. Haftalık yabancı oranları değişim tablosuna baktığımızda en çok artanlarda liste başında Füzül Gayrimenkul, Dagi Giyim, Horoz Lojistik sıralanırken en çok azalanlarda ise Altın Kılıç Gıda, Koç Metalürji, Tofaş Fabrika gözümüze çarpıyor. Yabancı oranı 10 gündür artan hisselere geçtiğimizde ise Doğanlar Mobilya, Kocaer Çelik hisse senedini söyleyebiliriz. Yabancı oranı 9 gündür artan tarafta ise Selva Gıda hisse senedini görüyoruz. Yabancı oranı 8 gündür azalan hisselere bakacak olursak da Arena Bilgisayar, Doğanlar burada, Gediz Ambalaj Sanayi hisse senedini söyleyebiliriz. 11 Kasım haftasında 15 Kasım Cuma günü Verusa Türk girişim sermayesinin kar payı dağıtımı bulunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.